Şimdi limit x eksi 1'e giderken işte verilmiş uzun bir şey. Zaten eksi 1'i koyarsak bir bakayım. Ne çıkıyor? 4 pardon 5 gidiyor. 0 bölü 0 çıkıyor. Evet. 0 bölü 0 belirsizliği. Şimdi burada bir kere düğümün çözülmesi için 0'ı getiren çarpan x artı 1 olduğuna göre bir kere üst tarafta zaten payda x artı 1 var. Pay kısmında x artı 1 elde etmek lazım. Nasıl çarpanla ayıralım şimdi Elif bunu? Üst tarafa. Çarpan elde etmemiz lazım bir şekilde. Gruplandırsak olur mu şöyle? Şununla şunun üçünü gruplandırsak, bunu da ayrı grup yapsak herhalde olur gibi geliyor. İlk gruptakileri x kare parantezine alırsak x kare artı 3x artı 2 yapıyor. İkinci gruptakileri eksi parantezine alırsak x artı 1 yapıyor. Paydamızı sonra yazarız. Burayı da çarpanlara ayırırsak çarpımları 2 toplamları 3 olan 1 ile 2 var. X artı 1 çarpı x artı 2 oluyor. Eksi x artı 1 oluyor. Yani x artı 1 parantezine alırsak şu birinci terimi, ikinci terimi x artı 1 parantezinde aç parantez x kare çarpı x artı 2 eksi 1 şeklinde oldu. Paydamızı yazarsak şimdi x artı 1'ler gidiyor. Artık düğüm çözüldü. Yani şimdi artık tekrar eksi 1'i koyabiliriz. Şimdi x eksi 1 verdiğimizde artık çıkması lazım büyük ihtimalle. Eksi 1'in karesi 1. Eksi 1 artı 2 1. Eksi 1. 1 kere 1 1. 1 çıkartıp 0 çıkıyor sonuç. Anlaşıldı mı?
Anlaşıldı hocam.
Ama bu şekilde yani amacımızı bileceğiz. Amacımız x artı 1 çarpanını götürmek. O yüzden üst tarafta da x artı 1 çarpanı oluşturmaya çalışacağız. Bu kadar mantıklı. Diğer sorumuz. Limit x 2'ye giderken 8 üzeri x eksi 64, 4 üzeri x eksi 16. 2 koyarsak 8'in karesi 64 0 yapıyor. 2 koyarsak aşağıya gene 0 yapıyor. 16 eksi 16. Yani bu 0 bölü 0 belirsizliğidir gene. 0 bölü 0 belirsizliğidir. O zaman 2 kare farkı ya da küp farkı olabilir. Mesela 8 üzeri x'i biz 2 üzeri x'in kübü yazabiliriz. 64 4'ün kübü yazabiliriz. Aşağıyı da 2 üzeri x'in karesi 4 üzeri x'i 16 4'ün karesi desek. Böylece üst tarafı küp fark, alt tarafı kare farkı yaparak amacımız da buradaki sıfırı getiren çarpanı yok etmek. Küp farkına göre önce ikisinin farkını alacağım.
Sonra birincinin karesi 4 üzeri x çarpımları artı 4 çarpı 2 üzeri x. Sonra da 4'ün karesi 16 olacak. Aşağısı 2 üzeri x eksi 4, 2 üzeri x artı 4 olacak. Zaten burada bela olan çarpan 2 üzeri x eksi 4. Bunları götürdüğümüz zaman zaten düğüm çözülüyor. Şimdi 2'yi koyarsak 4 üzeri 2 16, 2 üzeri 2 4 gene 16 yaptı. Yanında bir daha 16 var. Yani 48 yapıyor üst taraf. 48. Aşağısı da 4 artı 4 8 yapıyor. 48'i 8 bölü cevap 6 olarak bulunur. Dördüncü derece kök içinde x eksi 1 bölü dördüncü karekök içinde x eksi 1. Bir değişken de değiştirebiliriz böyle köklü sayı sevmiyorsak. Ya da şunu da söyleyebiliriz. Aslında bu aslında üsttekinin karesi oluyor. Bunun karesidir. Ya da direkt öyle yazabiliriz. Yani dördüncü derece kök içinde x eksi 1 bölü dördüncü derece içinde kök x'in karesi eksi 1'in karesi gibi yazıp yani aşağıdaki kare farkı yapabiliriz. Dördüncü derece kök x eksi 1 bölü dördüncü derece kök x eksi 1 ve dördüncü derece kök x artı 1 olarak alabiliriz. Zaten bunlar sadeleştiği zaman geri 1 bölü bu kalıyor. Buna da 1 koyarsak 1 bölü 2 çıkıyor sonuç. Ben köklü sayı sevmiyorum, dönüştüreyim diyorsak o da olabilir. Değişken değiştirme. Nasıl? X'e a kare desek mesela. X'e a'nın karesi alsak. A üzeri 4 alsak. O zaman x 1 iken a da 1 oluyor. Yani limit a 1'e giderken bu a diye çıkıyor dışarıya. Eksi 1 bölü a kare eksi 1 oluyor. Bu şekilde daha sevimli hale getirebiliriz. Gene burada da işte deminki gibi can sıkıcı şeyler var ama fark etmiyor. Yani şu ifade aslında şunun kübüdür. Şu kısım 2 de bunun kübüdür. Yani bu şekilde yazabiliriz. Bu sefer değişken değiştirdim. Yazması bana zor geldi. Yani x'e ne diyelim biz? X'e a küp diyelim mesela. Küpten tam çıkaralım yani. Yazması zor geliyor bana. X 2 olduğunda 2, a ne olur? Küp kök 2 olur. O zaman limit diyeceğiz. A küp kök 2'ye giderken. Çünkü x'ye 2 verirsek a küp kök 2 oluyor. A küp kök 2'ye giderken a küp eksi 2 Bölü a eksi 2 şeklinde bunu daha kolayca yazabiliriz. Bunu da açtığımızda küp farkından ne olur? A eksi 2 a kare artı 2a artı 4 olur. Ve paydamızda da a eksi 2 var. A eksi 2'leri götürürsek yalnız bir terslik oldu sanki burada bir yerde, değil mi? Tabii olmuyor ki, bu nasıl oldu? Yanlış yaptık ya, değil mi? Özür diliyorum, başa alayım. Çünkü burada 2 olmaz ki. Biz sadece x'e aktif dersek ama bu küp kalacak. Olmadı bu. Bu biraz acele ettim ben, olmadı. Neden? Çünkü tamam a'ya x'e aktif dedik ama 2 ne olacak? Değil mi? Olmadı. O zaman uzun uzun yazacağız mecburen. Yani küp kök x'in kübü eksi küp kök 2'nin kübü olarak yazacağız pay kısmımızı. Ve bunu açarsak aşağı yazayım, sığmayacak buraya. Küp kök x eksi küp kök 2 sonra birincinin karesi küp kök x kare, ondan sonra çarpımları artı küp kök 2x artı ikincinin karesi küp kök 4 şeklinde bunu artık mecburen böyle yazacağız. Paydamızda da küp kök vardı. O zaman bunları götürdük, yazmayayım artık. Şimdi artık 2 koyarsak 2'nin karesi 4, küp kök 4. Öteki de küp kök 4, öteki de küp kök 4. Yani 3 çarpı küp kök 4 çıkıyor sonuç. Okuması bile zor geldi ama şu. Sonuç şu. Evet Elif. Bunu da sen yap bari ya.
Payı x eksi 1 ile mi çarpacağız?
Payda ne işin var ya? Ha, payı mı? Payı payda olur.
Evet.
Ne? X eksi 1 ile mi?
Hayır, x artı 1 ile.
Amaç? Senin amacın burada ne olmalı? Köklerden kurtarmak.
Evet.
Tabii, tabii.
Payın değil de paydanın değil de payın eşleniğiyle çarpman gerekmez mi aslında?
Ha, evet hocam.
Yani, paydanın eşleniğiyle çarpmanın bir anlamı yok burada. Şimdi aslında üsttekini kurtarmak lazım. O yüzden biz bunu ne yapalım? Arasına artı koyup değil mi? Eşleniğiyle çarpalım payı paydayı. Tabii bunu yazması zor geldi sana. O yüzden size yazdım. Söyledim galiba. Şöyle yapacağız. Doğru mu? Aşağıyı da bununla çarpacağız. Yani köklü ifadenin eşleniğiyle çarpacağız. Ötekinden olmaz. Böyle yaptığımız zaman üst taraftan ne gelecek? Birincinin karesi olacak. Kök kalkacak. 3x eksi 2 olacak. İkincinin karesi x olacak. Yani pay kısmımız 2x 2x eksi 2, yani 2 parantezinde x eksi 1 olacak pay kısmımız. Payımız. Paydamızda zaten bir x eksi 1 vardı değil mi? Onu da yazalım. Bir de bu köklü ifade gelecek. İşte kök içinde 3x eksi 2 artı kök x gelecek. Gördüğümüz gibi bizim başımıza bela olan x eksi 1 çarpanı buradan artık gidiyor. Bunlar gidiyor. Şimdi artık 1 yazarsak 2 bölü 3 kere 1 3 1 2 çıktı 1 kökten çıktı 1. Öteki de kök 1 de ona 1. 2 bölü 2 çıkıyor yani. Sonuç 1. Anlaşıldı mı?
Evet hocam.
Tamam. Yani köklü ifade, pay payda demeyeyim mi? Köklü ifade neredeyse bunun eşlerini çarparsak hem amacımız o. Büyük ihtimalle oradan da bu sadeleşmesi gereken çarpan çıkacaktır, ayarlanmıştır. Onları da sonra sadeleştirip tekrar limite başvurabiliriz. Sonsuz bölü sonsuz belirsizliği görmüş müydünüz?
Gördük galiba hocam ama böyle çok üstten yani detaylı değil.
Yani zaten bir kısım kaldırıl dediğimde bu çok da zor değil. Yani lazım olabilir, sadece anlatayım. Sonsuz bölü sonsuz demek işte x genelde o x sonsuza giderken oluyor tabii ki de. Karşımıza sonsuz bölü sonsuz ya da eksi artı fark etmez çıkarsa bu 1 yapmıyor. Normalde biz 5'i 5'e bölünce 1 yapıyor ama maalesef sonsuz sonsuza bölünce 1 diyemiyoruz. Çünkü sonsuz var, sonsuz var, yani bilinmiyor bunların ne olduğu. Hangi, yani sonsuz deyince ikisi birbirine eşit sayı gibi düşünmeyeceğiz. Çünkü bunlar aslında birer reel sayı olmadığı için bir belirsizlik oluyor yani. Yani bir demeyeceğiz. Eğer zaten polinom fonksiyon şeklindeyse ifademiz sonsuz koyunca direkt sonsuz çıkıyor. Burada belirsizlik çıkmaz. Burada da dikkat edeceğimiz şey polinomun en büyük derecesi olan terime. Yani bu belirliyor. Gidişatı bu belirliyor. Bunları önemsemeyeceğiz.
Bunları atabilirsin. Yani burada polinomun gidişatını artıya mı eksiye mi gideceğini belirleyen şey en büyük dereceli terim. O yüzden buraya sonsuz koyacağız sadece direkt, diğerlerine hiç koymayacağız. Burada da tabii katsayımız artıysa sonuç ne çıkar? Artı çıkar, eksi eksi çıkar gibi. Yani yapacağımız şey sadece derecesi en büyük olanı göz atıp diğerlerini görmezden geleceğiz. Diğerleri çünkü daha küçük kaldığı için sonsuzu etkilemeyecek. Bunun kadar etkilemez yani. Bakalım şimdi başka ne var? Mesela burada bir sorular var. Demiş ki limit x sonsuza giderken 4x küp eksi x kare artı 3 ne olur? Şimdi ne yapacağız? Bunları sileceğiz. Bunları görmeyeceğiz. Bunların bir önemi yok. Biz sadece bunu hesaplıyoruz. Sonsuzu koyarsak sonsuzun kübü artı gene. 4 kere çarpı artı olur. Demek ki bunun değeri artı sonsuz diyeceğiz. Altta da bunların bir önemi olmayacak. Atacağız çöpe. Burada da artı bir değer var. Katsayı ama tek kuvvet var. Eksinin tek kuvveti eksi olacağından o da eksi sonsuza gider diyeceğiz. Bunlar bu şekilde yapılıyor. İşte oransal olarak geçersek burada da sonsuz bölü sonsuz çıkabilmesi için bir polinomun başka bir polinoma bölünüm gibi bir şey olması gerekiyor. Burada da gene dikkatimizi çekecek şey en büyük dereceler şunlar. Gene bunları ne yapacağız? Geri kalanları ne yapacağız? Sileceğiz. Bunların gidişatı bir şey yok. Yani bunları atacağız. O zaman sadece şu oranı yapacağız. Şimdi biz bu oranı yaparsak eğer kalan iki terimin zaten derecesi aynıysa bunları götüreceğimiz için, gideceği için geriye ne kalacak? A bölü B gibi bir şey kalacak. Yani şu ortadaki durum oluyor. Eğer n ile m eşitse direkt baş katsayıların oranı çıkacak karşımıza. Reel bir sayı çıkacak. Bu bir. İkincisi eğer üst taraf küçükse, mesela burası kare ise burası küpse, bunları sadeleştirince üstte x kalmaz, altta kalır. O zaman sayı bölü sonsuz gibi bir şey olur. Sayıyı da sonsuza bölersek ne çıkar? Sıfır çıkar. O zaman da diyoruz ki bunun açıklaması olarak şunu söyleyeceğiz. Payımızın derecesi paydadan küçükse cevap sıfır çıkar diyeceğiz. Tam tersine üst taraf 5 iken alt taraf 3 ise o zaman da bunları götürünce sayı çarpı sonsuz geleceği için o zaman da ne diyeceğiz? Sonuca artık işarete göre sonsuz ya da eksi sonsuz olarak söylüyor. Yani karşımıza 3 durum çıkabilir. Anlatmak istediğim şey bu. Mesela bu. Çok basit yapacağım şimdi. İşte burada bizim limitimizi belirleyen değer arkadaşlar 4x eksi 2x. Yani bunları sileceğiz. Bunların limiti bir önemi olmuyor. Şimdi bu işlemi yaparsak x'ler de gidiyor sadeleştirince. Buradan direkt sabit eksi 2 çıkıyor.
Hiç sonsuz koyamadık bakın. Direkt eksi çıktı. Neden? Çünkü neydi başta? Derecelerimiz aynı zaten. Bunları sadeleştirdiğimiz için derecesi aynı olduğu direkt baş katsayıların oranı çıkıyor. Cevap eksi 2 oluyor. Altta da mesela bizim için bunların bir önemi yok. Biz 4x kare 3x kare bölersek direkt x kareler gider zaten. 4 bölü 3 kalır ki sabit çıkar direkt. Sonsuz koymaya gerek kalmaz mesela. Burada da ne yapacağız? Eksi 1'i silebiliriz. X kare x'e bölünce ne olur burası? X olur. Şimdi x'e sonsuz koyarsak ne çıkar? Cevap sonsuz. Çok hızlı gidiyorum Elif.
Yok hocam, gayet iyi.
Değil mi? <laughs> Ben hızlandım sanki gene ama. Alttaki gene en küçük derecelere yani küçükleri atacağız. X küp x kare kalacak. Gene x küpü x kareye bölersek x kalıyor elimizde. Ve limit hesaplarsak eksi sonsuz x'e koyunca cevap eksi sonsuz çıkıyor diyeceğiz. Burada da 1'i atacağız. 2'si atacağız. Sadece 3x bölü 2x kare yapacağız. Bunları da sadeleştirince ne kalır geriye? 3 bölü 2x. Şimdi sonsuz koyalım. 3 bölü sonsuz olur. 3'ün de sonsuza bölümü ne olur? Sonuç 0. Zaten üst tarafın derecesi küçükse alt tarafı büyükse 0 çıktığını söylemiştik ama ezber olmaz yani. Bu şekilde yaparsak daha kalıcı olur. Altta da aynısı var. Attığımızda x'leri sadeleştirdiğimizde 2 bölü x olur. X'e eksi sonsuz koyarsak 2 bölü eksi sonsuz olur. 2'nin sonsuza bölümü 0 ama eksi 0 diye bir şey yok. Gene 0 olur sonuçta. Biraz daha değişik sorulara geçtik şimdi. Burada da köklü ifade var. Olsun. Biz gene ne yapacağız? Bunları eleyeceğiz. Ve yani 4x kare dışarı çıkar gibi yapıp normalde çıkmaz da yani bu haldeyken çıkar artık. Biz bunu o zaman ne yapacağız bunları sildikten sonra? 4x kareye ama çıkarken dikkat edeceğimiz şey nedir? Elif. 4x kare kökten nasıl çıkar?
Mutlak değerli.
Güzel. Burada bu önemli bizim için. Yani en kritik şey bu. X sonsuza giderken biz bunu mutlak değer 2x diye çıkartacağız. Alttan da sadece 3x alacağız. Eksi 1 diye bir işimiz kalmayacak. İşte burada şey önemli. Artıya mı gidiyor? Eksi, artıya gittiğine göre yani mutlak değer artı oluyor. O zaman direkt dışarıya biz bunu 2x diye çıkartabiliriz artık. 3x'e de bölünce geriye direkt 2 bölü 3 kalacaktır diyoruz. Alttakine bakalım şimdi. Altta da Önce kök içine bakarsak bunların bir önemi kalmıyor. Kök içini atalım önce. Dışarıdaki silmeyelim. Burada da atalım böyle. Şimdi x kare tabii dışarı çıkınca derecesi 1 olacak. Çarpımında x kare olacak. Yani üst tarafın derecesi 2 oluyor bir kere. O yüzden bunları silebilirim. Bunlar daha küçük kalıyor. Yani geriye bunlar kaldı. Gene aynı şeyi yapacağız. Bak mutlakta çıkartacağız. X çarpı mutlak x diyeceğiz. İkinci derece olacak. O yüzden birinci derece sildim. Aşağısı da bunu direkt çıkarabilirim çünkü x kare zaten artı oluyor. Yani mutlak x kare diye çıkarmanın bir anlamı yok. X kare diye çıkar. Şimdi eksi 10 olduğu için bu önemli. Bu x eksi çıkacak dışarı. Yani eksi x kare olacak. Yani bunu artı çıkarırsanız cevap yanlış çıkar. Bu işlemi de yaparsak geriye eksi 1 kalıyor sonuç. Limit değerimiz eksi 1 olur diyoruz. Arda da gelmiş bu arada, yeni fark ettim. Selam Arda.
Geldim hocam.
Yeni mi geldim? Ben takip edemedim. Hep Elif Elif dedim. Şimdi fark ettim sen de buradaymışsın.
Bir 5-10 dakika olmuş.
Hoş geldin. Tamam. Hoş geldin.
Hoş bulduk hocam.
Dediğim gibi burada buna dikkat edeceğiz. Şimdi soruda ben yazmıştım. Ona benzer soru da seviliyor şeyde çünkü gene üniversite farklarının sorularında. Yani burada bir grafik var. Buradan biz bir şeyler bulup limite aktaracağız. Sonra limiti hesaplayacağız. İki aşamalı bir soru. Limite baktığımız zaman önce AX var. Yani alan var. Alanı oluşturmaya çalışıyorum. Burada bir dik yamuk var. Burası 1, burası x ise şu kenar, yani yamuğun yüksekliği öyle aynı zamanda x eksi 1 olacak. Kenar x eksi 1 yükseklik. Eksi 2, 2 dediğine göre burası 45, 45, 90 üçgenidir. Yani bu ikizkenardır o zaman. Burası 3 olduğuna göre eksi 2 bir daha 3 burası uzunluk olarak 2 artı 1 3. Demek ki 45, 45, 90'dan bunlar için 45 derece oldu. Bu da 45. İkizkenar dik üçgenden şu dik uzunlukta 3 olacaktır o zaman. Sonra şu diğer sağdaki kırmızı çizgiyi bulmam gerekiyor. Onu da nasıl yapabiliriz? Onu da şöyle yapacağız. Başka renkte göstereyim. Şurada ya benzerlik de olabilir ama şöyle yapacağım. Şurası toplam ne yaptı? Bu orijine kadar x zaten. Burası x artı 2 birim uzunluk olarak. O zaman burası da ne olacak? X artı 2 olacak. Gene ikizkenar dik üçgen olduğu için. Böylece yamuğun alanına geçebilirim. Nasıl geçeceğim? Alt taban artı üst taban. Yani bununla bunu toplayacağım. Yani x artı 5 olacak. Çarpı yamuğun yüksekliği x eksi 1 olacak. Yani AX bu şekilde oluşturuldu. Bölü. Paydamızda x kare artı 3x eksi 1 oluyor. Üst tarafı dağıttığımızda x kareli bir şeyler geliyor. Gerisini yazmıyorum. Hiç önemi yok çünkü. X kare artı bir şeyler geliyor ki onların limitli önemi yok demiştik. Altta da bunları silip sadece x kare almam yeterli. Yani x kare bölü x kare durumu çıkıyor kısacası. Bunu sadeleştirince geriye ne çıkıyor? 1 çıkıyor sonsuz durumunda.
Gene benzer bir soru. Hazır almışım bunu da bir yer. Esem'den almışım galiba. Buraya da bakmadım bu arada. İsterseniz buna geçmeyelim. Çok az kalmış zamanımız. Zaten 3 ders var. Sıkılmayalım fazla. Bir ara verelim arkadaşlar. 12'de buluşalım. Olur. Hadi.
Olur hocam.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Şimdi şuradan kapatalım.